Merhabalar, Nisan favorilerimle karşınızdayım ve bu videoda Nisan ayı boyunca kullandığım ve gerçekten sevdiğim ürünlerden bahsedeceğim. Bu serumdan başlayacağım. Bu serum benim yine favorim. Daha önce de göstermiştim size bunu. Snapchat'tan mı göstermiştim yoksa YouTube'dan mı göstermiştim onu hatırlamıyorum. İşte 2 ay falan oluyor kullanalı. Her gün kullanıyorum. Indeed Laboratories diye bir şey, bir markanın. Hydroluron diye geçiyor galiba. Bunun yaptığı bir şey var yalnız. Bu böyle cildinde bir şey, bir gerginlik yaratıyor. Yani cildimi nemlendiriyorum, bir gerginlik de yaratıyor. Üstüne nemlendiriciyi kullanınca o gerginlik gidiyor. Böyle değişik bir şey. Nasıl olduğunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama bir videoda makyaja başlamadan önce kullanırım. O zaman görebilirsiniz diye düşünüyorum. Yalnız ben bunu hemen toniğimi kullanırken, toniğimi kullandıktan, yani toniğim hala daha ıslakken hemen uyguluyorum. O şekilde beraber cilde emiliyor. O şekilde çok daha güzel nemlendiriyor cildimi. O yüzden mutlaka siz de toniğinizi kullanırken tonik hala daha ıslakken serumunuzu kullanın. Çok daha faydasını göreceksiniz serumunuzun. Böyle bir nemlendirici. Chanel Hydra Beauty Cream Hydration Protection Radiance diye geçiyor. İçinde açtığınız zaman şu şekilde bir spatulası var. Spatula yardımıyla uyguluyorsunuz. Böyle spatula yardımıyla alıyorum. Ondan sonra da elimde biraz bir ovuşturup sonra yüzüme uyguluyorum. Elime çünkü şey gelsin istiyorum. Yani normalde yaptığım bir şey değil bu, elimde uyuşturup, ovuşturup ondan sonra yüzüme uygulamak. Ama son zamanlarda nedense böyle bir şey uygulamaya başladım. Uzun zamandan beri de aynı şekilde kullanıyorum ürünlerimi. O yüzden memnunum. Bir sonraki ürünüm kapatıcı olacak. Bu kapatıcıyı ben Marks & Spencer'dan aldım. Marks & Spencer'dan daha önce kapatıcı almak cidden hiç aklıma gelmemişti. Yalnız bunu denediğim zaman 110 numarasını kullanıyorum ben bu arada. Diego Dalla Palma diye geçiyor. 110 numarasını kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim size. Nars Cream Radiant'a benziyor. Yalnız o kadar kurutmuyor. Nars biliyorsunuz biraz kurutuyor. Yani gerçekten çok güzel kapatıyor. Yoğun bir kapatıcı. Ağır bir kapatıcı. Tam Nars Creamy Concealer, pardon. Evet, Nars Creamy Concealer gibi. Yalnız dediğim gibi o kadar kurut. Daha nemli. Çok az ama. Yani böyle tam aradığım gibi bir şey. O yüzden süper. Şu şekilde de yedirdiğim zaman görüyorsunuz. Cilde dağıttığım zaman da bu şekilde duruyor. Mutlaka bir deneyin. Beğeneceğinizden eminim. Ondan sonraki bir ürünüm de şu anda yüzümde olan allığım. Bu benim için daha çok bahar ve yaz allığı. Cildim koyu olduğu zaman da, yani bronzlaştığım zaman da bana uygun. Bronz olmadığım zaman, bu şekilde olduğum zaman da bana uygun. Yani her şekilde çok güzel bir ışıltı katıyor cildinize. Ve böyle allık allık gibi durmuyor. O kadar tatlı bir şey ki yani şu anda zaten yanağımda görüyorsunuz. Böyle bir şey, böyle duruyor. Bronzlaştığınız zaman da aynı şekilde duruyor. İnanılmaz değişik ama acayip güzel bir allık. Benefit'in Dandelion'dan bahsediyorum. Mükemmel bir allık. Gerçekten çok güzel bir allık. Bir de içini görüyorsunuz. Elime alıyorum ve ondan sonra da kapatıcımı kullandığım yere kullanıyorum.
Doğal duruyor ya. Çok tatlı bir şey. Yani gerçekten bence daha fazla insan bunu keşfetmeli. O yüzden bence mutlaka bir deneyin. <laughs> Ben çok seviyorum ya. Baksana acayip tatlı duruyor. <laughs> Ben gerçekten süper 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 bayılıyorum ben bu allığa. Ondan sonraki bir ürün yine Marks & Spencer'dan aldım ama yine Marks & Spencer'ın ürünü olmayan bir üründen bahsedeceğim. Pure Minerals'ın bu spray fondöteninden konuşacağız sizlerle biraz. Şu anda da yüzümde var. Şu anda da yüzümde var. Oradan görebilirsiniz. 4 4 in 1. 4 in 1 nasıl olacak o bilmiyorum. Yani 4 ürünün bir üründe bulunduğu bir fondöten. 4 üründe bilmiyorum ama infused with liquid crystals. Likit kristaller varmış içinde. Gerçekten ışığı çok güzel yansıtıyor. O yüzden çok seviyorum. Yalnız çok garip bir duygu kullandığınız zaman. Zaten yüzümde görüyorsunuz. Yüzümde var. Şu şekilde göstereyim size. Böyle böyle sallıyorum. Ondan sonra da elimi uyguluyorum. Böyle kabarcıklar yaratıyor elinize uyguluyor. Yani yüzünüze uyguladığınız zaman ya nereye uyguluyorsanız ilk önce kabarcıklar yaratıyor. Ondan sonra bu kabarcıkları görüyor musunuz? Biraz garip. Ondan sonra da fırçanız yardımıyla şu şekilde, yalnız baya baya ıslak. Eğer ıslak makyajı beğeniyorsanız bu sizin favoriniz olacak. Gerçekten çok güzel. Ve inanılmaz parlıyor. Bu böyle şey gibi. Ya yağ gibi ama yağ değil. Böyle sıvı, yağı böyle sıvıyla suyla karıştırmışsınız gibi bir şeyi var, böyle his veriyor. Ama ondan sonra tabii ciltte birazcık daha kuruyor ama yine de öyle kupkuru olmuyor. Yağlı ciltlerin beğenmeyeceği bir ürün bu yalnız. Kuru ciltlerin bayılıp tapacağı bir ürün. İçindeki mineraller gerçekten çok güzel. O yüzden cildiniz size teşekkür edecek bunu kullandığınız zaman. Yaz aylarına pek tamam uygun değil. Eğer ıslak makyajı seviyorsanız, bu tür makyajı, ışıltılı makyajı seviyorsanız sizin için birebir. Işıltılı makyajı sevmiyorsanız ya da ışıltılı makyaj yapmak istemediğiniz günlerde bundan mutlaka uzak duruyorsunuz. Tabii yine pudrayla sabitleyip de matlaştırabiliyorsunuz. O ayrı konu. Matlaşmaya elverişli bir fondöten değil diyemem. Kesinlikle pudrayla geçip şey yapabilirsiniz. Yalnız gün içerisinde sıcakta tekrar yağlanma yapacaktır. O yüzden tekrar tekrar fondöten, tekrar tekrar pudrayla geçip bu sefer de makyajınızın çok böyle kalın durmasını istemiyorsunuz. O yüzden mat makyaj yapacaksanız bundan uzak duruyorsunuz. Ama ışıltılı, güzel bir ışıltı veren bir makyaj istiyorsanız da bu sizin en iyi arkadaşınız olacak. Bunu da mutlaka deneyin diyorum. İnanılmaz güzel bir ürün. Sprey fondötenleri ben zaten çok seviyorum. Benim ilk sprey fondöten deneyimim Sally Hansen'ın fondöteni oldu. Sally Hansen eskiden sprey fondötenler yapıyordu. Kapatıcıları vardı, compact fondötenleri vardı. Baya baya bir şeyleri vardı ama artık maalesef yoklar. Onun sprey fondöteni Allah'ım inanılmaz güzeldi. Renk olarak süperdi. Bayılıyordum ama başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Onu sürdükten sonra ne kapatıcıya ihtiyacım oluyordu ne bir şeye, hiçbir şeye ihtiyacım olmuyordu. Şeyde gördüm, Amazon'da gördüm. eBay'de de var. Online alacağım, mutlaka size göstermek istiyorum ama işte artık satışı yok yani. Satışı durdu. Hello. Why did you wear this now? Say Alili.
Alele.
Zoe için kusura bakmazsınız herhalde diye düşünüyorum. Bir anda böyle bir şey. Bugün normalde anne kız günümüz ama ne zamandan beri video yapamadığım için bugün yapmayı çalışıyorum. Biraz zor oluyor benim için ama olsun. Bundan sonra da hemen zaten yemeğe falan gideriz. Biraz eğlenir. Sıkıldı biraz ben burada video yaparken. Bir sonraki ürünüm de yüzümü makyajımı yaptıktan sonra, makyajımı yapmadan önce de kullandığım oluyor. Makyajımı yaptıktan sonra da kullandığım oluyor. O da Yves Rocher'in Vitamin 100 Mist'i. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunu makyajımı sabitlemek için de kullanıyorum. Yani MAC Fix Plus yerine bunu kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Beni gerçekten çok fresh hissettiriyor. Makyajımı yapmadan önce cildimi tazeliyor. Makyajımı yaptıktan sonra da çok güzel bir taze bir görünüm veriyor. O yüzden inanılmaz sevmeye başladım ben bunu. Böyle parfüm olarak falan boynuma falan sıktığım oluyor yani, <laughs> yalan söyleyeceğim. Boynuma sıkmamın nedeni parfüm olarak yani çok güzel kokuyor. Ama boynumdaki deriyi de yenilesin, oraya da bir vitamin gelsin, oraya da bir bakım yapsın diye. Bahar ve yaz ayları için benim favori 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 ürünüm bu. Bu da Benefit'ten Bathina. İnanılmaz güzel. Bunu sevmemin nedeni cildimde bıraktığı etkisi. <laughs> Bunu sevmemin nedeni cildimde bıraktığı ışıltı. Gerçekten çok seviyorum. Şu şekilde geliyor. Buradaki ürün, buradaki de uygulamanız için bir puf pufu. Puf puf mu deniyor buna? Süngeri şu şekilde. Ben tabii bunu çok kullandığım için biraz kötü olmuş durumda şu anda gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde alıyorsunuz. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Hatta şöyle yapabiliyorsunuz. Ondan sonra da alıyorsunuz şöyle vücudunuzu. Şuraya şöyle uyguluyorsunuz. Pembemsi, böyle çok parlamayan ama yine parlayan çok güzel duygu bırakıyor cildinizde. İnanılmaz güzel ya. Yani bu cildinizi böyle acayip güzel ve sağlıklı gösteriyor. Solaryuma gitmediğim zaman, solaryuma gitmek gerçekten çok sağlıksız bir olay. Onu bir kere bir şey yapalım. <laughs> Ama yine de yapıyoruz bazen. Bronzlaşmak uğruna bazen yapıyoruz. Solaryuma gitmezsem cildim beyaz, oldukça açık, yalnız böyle bir kuru duruyor. Bunu kullandığın zaman bunun ışıltısı o kadar güzel duruyor ki böyle cildim harika duruyor ya. Kutu içindeki vücut Photoshop'u bu. Bunun parfümü bile var. Benefit bunun parfümünü bile çıkar. Çünkü insanlar kokusuna bayılıyor.
Buna şey demişler. Silk gibi parlayan, silk gibi parlayan, böyle parıl parıl değil, silk gibi parlayan işte body balm'ı. Mutlaka bir gidip testerını deneyin. Ondan sonra zaten bayılacaksınız ve hemen alacaksınız. Bacaklarda da süper duruyor bu. Bacaklarınıza mutlaka uygulayın. İnanılmaz güzel duruyor. Vücudunuza her tarafına uygulayın. Çok seviyorum ben bunu. <laughs> Biraz ara verdim ama şimdi tekrar başladım. Daha hatta dün değil ondan önceki gün başladım. Aslında bu Nisan favorilerime girmemesi lazım tabii ama olsun. <laughs> Mayıs ayında bol bol kullanacağım diyebilirim size. Bu da yine benim derma roller'ım. Ben de gerçekten inanılmaz bir güzelleşme, ben çok iyi etkisini görüyorum. Seyahat ettiğim için bayağı bir ara vermiştim ama ara verdiğim zaman da hemen zaten cildimin eski haline döndüğünü gördüm. Ve tekrar o etki yaratmak için, tekrar güzelleşmesini sağlamak için de hemen koştur koştur baktım. Olmayacak böyle. Tekrar derma roller'a koştur koştur geri döndüm. Derma roller'sız yaşayamayacağım galiba ben bundan sonra. O yüzden o da Nisan favorilerime girsin istedim. Derma roller hakkında bilmedikleriniz varsa, derma roller hakkında öğrenmek istediğiniz varsa da daha önce ben derma roller ile ilgili bir video yaptım. Onun hemen linkini de zaten burada paylaşıyorum. Hemen şuradan tıklayabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz. Nisan ayı favorilerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Ve hala daha abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.